Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte dolap uygulamasında kulüp puanı nasıl kullanılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Dolap Club puanı ile kulüp de diyebilirsiniz ya da Club artık nasıl telaffuz ederseniz puanı ile sahip olunan kuponlar birleştirilemez. Ödeme aşamasında Dolap Club puanı seçtiğinizde yani ödeme aracı olarak Dolap Club puanı seçtiğinizde kalan miktarı da banka veya kredi kartınızla dolap uygulaması üzerinden ödeyebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna kılmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.